To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Benimki Odin ama.
<laughs>
Senin bir jeton beş köşe oldu orada. Kardeşim seni kırarım. Şükrü omun al amına koyayım.
Tahsin. <laughs> Düzgün bir şey seç.
Yok la E'si şeyde C uzun da çok iyi işe yarıyor.
Amına koyayım. Gidiyor adamların arkaya oturuyor.
Aha.
Bizi sıkıyor.
İki kere mi üç kere mi öyle oldu.
Telefonum şemmamı çekti la bu yazdı bakayım.
Gittim arkaya indirdim.
Şemmam mimi çekti. Biz niye kaybettik biliyor musun? Ben müziği açık unutmuşum.
Tahsin.
Evet.
Baki diyor ki.
Ne diyor yine?
<laughs> Tahsin'in terleyen bıyıklarını silin.
Yani sen de ona köse diyerek devamını getirerek bir şeyler yaz.
Şaka yap.
Cankut'a mı diyorum bunu?
Öyle bir şey demedim. Demedi.
Evet, kardeşim olsam bu kadar sevmem.
Evet, Cankut diyemez.
Gel biraz eğlenelim.
Ben ona bizzat kendim söylerim.
diyemez?
O seni şamarlar şimdi.
Dün şey attı.
Niye A gidiyorsun?
Değil.
C gelsenize.
C'ye uzundan giremiyoruz. Ben girebiliyorum. Biz giremiyoruz.
Oğlum biz niye sürekli burada oynayıp duruyoruz?
Şey ya.
İşte.
Öyle değil.
Gelse. Icebox'lu.
Belki şey yapmış ya, size attı mı?
Ne?
Şu beni ne kadar tanıyorsun diye. Onda dört yaptım. Aferin aferin <laughs> diyor.
Mehmet.
Efendim.
Sen ne aç adamsın ya.
Zıplayalım.
Kurtular.
Lo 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 çok güzelmiş.
Dolduruyorum.
Benim içeri girmem lazım.
Ulan.
Taramalı benim tabancam.
Bak ya.
Cankut sana bir şey diyeyim mi? Bir taktiği vereyim mi? Öldük öldük.
Altı canım kaldı, bana can basabilir misin?
Bana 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 şifacı bana.
Ben buradayım.
Şifacı bana.
Taş kağıt makas yap.
Taş ben yendim ben ben.
Kaç
Arkamı dönüyorum.
Koy.
Allah geldim adam.
Öldü o, bana bas. Aa!
Kalan son oyun.
Ya.
Tertemiz.
Orada
Sizin kavganızda da sevdik.
Başın öne eğilmesin.
Oyun oynayacağız diye.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Savaşçıyız Mehmet.
Gel Eko Eko Eko.
Gidin ya. Oynamayı bilmeyen adama cam basıyorsun ya.
Kime bastı la canı?
Basmadı ki kimse.
Kimseye basmadım. Kendime de basamadım.
Amına koyayım.
Dolduruyorum.
İyi gene Cankut'a. Kanka iyi gene Cankut'a basmamış.
Aha.
Acımak yok.
La bir de bloklamış, çıkamıyorum da kaçamıyorum da.
Oğlum oyunum dondu lan.
JETT şeyini biliyor bunun. Diğerleri bilmiyor.
Korktum ya.
İyi geldi.
Mesaj veriyorum.
Var mı? Aa, var silah. Sağda şurada bir yer.
Biri şeyi vurdu.
Vur vur, benim şeyli bombalarım var. Neydi lan?
Yerinde. Dolduruyorum.
Ula ula aşağı düştüm ya.
Uzuna git uzuna. Uzuna git Cankut. Uzunun gerisinde dur biraz.
JETT geldi, JETT geldi.
Ha, öyle dur.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Nasıl aldın lan onu bana?
La yüz vurdum, şunu alın ya.
Kim lan?
Bristol.
Nerede nerede? Onu söyle.
Uzunda. Ben neredeydim?
Aa Tahsin bekle orada, mecbur gelecek.
Buna çıkabilir miyim abi?
Buraya iki gidiyorum ya.
Bizi alt edemediler.
Altımızda kaldılar.
Mehmet bir fırtınadaki ağaçlardan patlat bakayım bir.
Dur şimdi sırası değil, yeniliyorum, sıfıra iki gidiyorum. <laughs> Ramiz dayıdan bahsediyor. Lan şerefsiz. Şunu al JETT. JETT. JETT onu yukarı vuramıyorsun değil mi la?
Dur, dur. Bunu onuncu kez soruşun.
Yok yok.
Silkelenin.
Şuraya şuraya mal. Burada hiç sormadım onu.
Ora nere? Ben mesaj yazıyordum, dinlemedim.
Arkaya duvar kurayım.
Kur kur.
Amına niye cevap veriyorsun o zaman?
Ben arka bekliyorum duvar.
Mehmet! Lan ne oldu?
Ama sıçtım, ne bileyim ne yaptım.
Sen ne yaptın?
ne,
Konuşmayı bile unuttum. Şeyi yaptım.
Pompalıyordu ya şerefsiz. Vur bakayım, vuruluyor mu?
Ben...
Reis duvara
Aa, bana ne ara verdiniz? Ula.
Ulan sen, sen aldın kendini.
Biri geliyor, biri geliyor.
Aha, kapıdan geliyorlar.
La git sen şeye git, kapıya git. <laughs> Gelmiş önüme oturuyor.
Solda Viper var.
Görmedim.
Sağdan biri geliyor.
Niye
Kör oldum. Allah yanıyorum.
Çek.
Yandım Allah. Ananı avradım.
Görüşürüz.
Ya.
Karısını vurmasam alırdı seni.
Viper bizim burada solda olması lazım.
Ben kaçıyorum ya. Buradan geliyor.
Tertemiz.
Vurdum onu da.
Ya ben buradan nasıl geçeceğim?
Ora nere?
Geçemem, bir şey olmaz.
Jet bu. Onu hangi orospu tost böceği attı? Turşu.
Ben attım var mı diyeceğim.
Var.
Var.
Niye atıyor piç?
Bing.
Burası.
Yine bizim alttan bakmaya başlıyor bize. Kaç şunu. Etek altçısı seni.
Dikkat edin.
Bir bakayım, bir, bir bakayım, bir bakayım.
Bak kanka
Kaç.
Şimdi salıyormuş arkada.
O adam öldüm öldüm.
Ölmedi mi o? Herkese vurdu herhalde.
Öldüm öldüm kanki.
Arkada sekiz kişi var, beni koruyun.
Viper gelecek.
Ah biri öldü gibi.
Aldım, tamam.
Aldın mı?
Biri daha Jet
Tamam.
Aldım,
oradaydı. Jet double door'daydı. Double door'daydı.
Dayı ölsene artık.
O da Jet. O da burada.
Jet neredesin?
Bombayı vurun ama.
Hoca nerede?
Görüş kısıtlanıyor.
Oradaymış ya.
Ora nere?
Orada işte orada.
Spike yerinde.
<laughs> Önündeki ağacın orada. Oo. Nereye kaçtı? Aa, duydun sesi. Baya
Nefesimi tuttum resmen ya.
Adam hepinizi öldürürse sikerim.
Ben kaçıyorum ya.
Yukarıya bak. Yukarıya kaçma hemen, daha patlamaz. Tamam şimdi.
Belki karşıma çıkar.
Dur dur. Adam orada zaten.
Ora nere?
Allah ölecek miyim?
Karşıma çıkarsa. Neredesin lan?
Peşlerini bırakmayın.
Kendi base'ine geçmiş.
Nerede lan o ibne?
Ne?
Spike orada.
Nerede?
Orada.
Ulan
Base'ine geçmiştir o.
Reynalar çöp lan. Bir orada Brimstone dayı mı o? O iyi oynuyor.
Eee? Kafasını,
O da iki kere beni aldı ondan.
kafasını taradım ölmedi ya. Vagos.
Düşman
Vagos
Dolduruyorum.
öldü mü?
Senin için.
Can bas.
Burada da bir-
Arkaya duvar kuruyorum. Reyna gelecek mi?
Geldim geldim geldim.
Burada Viper da var.
Ben buradayım. Buradan geçmeye çalışan oluyor.
Ne görecekler?
Bomba dostum yolda.
Kırdılar.
Viper'ı aldım.
Düşman görüldü.
O ne yaptı lan öyle?
La ula.
Lan arkadan sıktı ya.
Düşman görüldü.
Adam mermisi
Bir düşman kaldı.
JETT de middeydi.
Dolduruyorum.
Öldürmeyin bir.
Vur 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 vur.
<laughs> Kanka bu sefer ciddi Baki sana söyleniyor.
Kanka sen de aynılarının benzer şekilsinde ona söyle benim adıma.
Yayında mı lan yoksa mesaj mı atıyor?
Yayındaysa dur gireyim.
Yok lan.
Yayında mı?
Mesaj mesaj.
Kayıttayım, kayıttayım.
Ben de.
Evet evet tamam.
Amını sikem altıma sıçtım. Lan adam spike'ı tutuyor.
Daha öldürdüm sus ya Allah Allah. Bu neymiş lan?
Böyle, la bok gibi Guardiano.
He.
Ben de aynı aldım tık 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 sıkıyor basılı tut.
Baki bana mesela.
Sana, sana mı yazdı?
Oğlum bu el niye oynayamadım lan ben?
Şey yazdı.
Çünkü bana kol gelecek şimdi.
Yakalayamazsınız ki.
Bak geldim. İki adamla seni geçiyorum diyor.
Çekilin yolumdan.
Bizden biri mi o?
Karşı karşıya JETT geldi alttan.
Ula ula.
Kanka duvar ölecek mi?
Öl öleceğim aynen.
Av başladı.
Allah duvarım yokmuş. Aha.
Ya kırk vurdum al onu.
Kaç kaç.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Arka geldi. Viper arka.
Arkadan geldi.
Kaçınılmaz.
Viper'ı.
Çok geç giriyorsunuz diyeceğim, girmemişsiniz bile.
<laughs> Yasin S S atıyor bana.
Arka boş geçin.
Ne sesi atıyorlar?
Senin yazdığını lan.
Oradaydı.
Bir düşman kaldı.
Kanka yaz, ben ona şey yaptım biraz evet.
Ama buralardaydı, dikkat et.
Son düşman temizlendi.
Kurabilir miyim bombayı?
İşte bu yüzden bir takımız.
Çok geç.
Bunu, bunu al.
Sınavlar bitsin de şu malla bir buluşalım.
<laughs> Niye?
İnşallah.
<laughs>
Geçen, ça ge geçen çağırdı, çağırdık gelmedi geç oldu diye.
He la o senin de mi vardın ne
Ben de vardım.
Ben, ben çağırdım zaten salak.
Yayından görmüştü.
Kardeşim.
Neredesiniz lan? Siz çok geç giriyorsunuz oradan ya.
Kanka adam var daha var.
Oha lan!
Nereden vurdu?
Bay bay.
Adam ben öldüm. Beni kaldırsana kanka arkadaki.
Görevin daha bitmedi.
La oğlum bomba aşağıdan nasıl öldürdü beni?
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Hadi be.
Nerede? Nerede?
Arkandan geliyor. Ses yapma.
Ben buradayım.
Duvardan gelecek.
Bir lan!
Duvardan gelecek.
Var nere yeğenim?
Lan sol sol.
Şuradan.
Oradaydı yani ses daha demin de. Sen git bombayı kur.
Lan nasıl gelsin?
Uzundan bombayı kur.
Uzundan bomb. Oğlum Brimstone dayı burada lan.
<laughs>
Tamam o zaman oyun oraya doğru.
Adamın adı dayıya çıktı artık.
Spike bende.
Ya ben bunu nasıl kurayım buraya? Korkuyorum ya, bir hıçkırma. Brimstone dayı neredesin ya?
Son otuz saniye.
Sen de en iyi oyuncularısın. Altıma sıçarak oynuyorum. Sona kalmayı hiç sevmiyorum. Beyz A F K senin bokunu yiyeyim ben.
Spike yerinde.
Sen var ya. De inanasım geldi mi?
Mekme. Sesi duydum oğlum daha demin. Tuzaktır büyük ihtimalle. Kenar. O da hep guardiyan oynuyor.
Piçler bir de şey diyor ya, A F K diyor ya.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Abi kötüsün.
Oynayamadım ki.
Ee, sonuç olarak.
Telefonla oynuyorum.
Dolduruyorum.
Bak Michael Jackson şey yaptı.
Gidelim.
Ne saçmalıyorsun Ayten?
Kanka bak. Neyse yapamayacağım şu an.
Ula ula.
Şuna sıkın, şuna sıkın.
Bir, ben bir geçsem mi oradan?
Bak. Brimstone dayı gitti. Ula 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 ula. Lan nereden sıktı?
Başka?
Ya.
Geri zekalı.
İyileştiriyorum.
Ben orada adam görünce kaçtım bir anda.
Aldınız mı?
Allah pencerede.
Pencerede var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka vurdum ya bayağı. <laughs>
Ben hiç vuramamışım.
Helal. Yeniyormuşuz ya.
Hello.
Gel biz niye böyle çok öldük ya?
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olur.
Adamlar bir fazla geldi orospular. Durun bir dakika.
Adam on dakika ses atmış.
on dakika ses mi?
Bilmiyorum kanka, ses hala iniyor bir.
Az daha yapsaydı da klip çıkarsaydınız.
on dakika değil de. Bayağı.
dokuz nokta doksan dokuz
Bir şeyler patlatmam lazım.
Ultimi kullanmam yok mu? yok.
Yalnız Mehmet dokuz dakika doksan saniye on buçuk dakika yapıyor.
İşte.
dokuz nokta doksan.
Orasını karıştırma dur.
dokuz nokta doksan dokuz dedim.
Tamam işte.
Tamam o zaman Şey on dakika otuz dokuz saniye.
Bu iş bende.
Şükrü işaret at, Z'ye bak. Gördüğün yerleri.
Yerde kal.
Jet Odin'le geliyor bu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ha sıçtım belanı. O dayıyı yok ettin mi?
Yok, at ona.
Bum, ben o da orada.
Jet kur Jet.
Tertemiz.
Jet kur hemen. La kur.
Ne kur?
Ne mal adamsın.
Aldım ya.
Lan.
Abi şeyi kur ya. Niye uğraştı? Amını sikeyim.
Vurunca ne yapacaksın? Para mı?
Kanka para
Y, G.
La bir parana bak parana. Öyle konuş.
Lan oğlum şimdi var da bir sonraki ne olacağı belli
Arı arı arı. Bir Y yap, G'ye bas sonra.
Bastım. Bastım, ne oldu? Onu benden öğrendim. Pezevenk. Geçen Umut mu Cankut mu ne attı bana ortada.
Ben biliyordum öyle olduğunu. Ama yine de yaptım.
O zaman malsın.
Ya hadi oradan deli.
La ben dedim ya silah atıyoruz diye.
Yine orada.
Allah.
Dolduruyorum.
Ha dön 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 dön.
Dolduruyorum.
Dön o zaman dön.
Dön dön dön. Arkamızda arkamızda arkamızda.
Bakın şeyler.
Dön dön gel oraya çek.
Bir oradan bir buradan.
Çekilin yolumdan.
Gel la gel işte ya.
Ee, jetlere ulti bastı bizim jet mi?
Ben ben.
Tamam. Hemen gelip Lazım Sage.
Hadi B'ye kuralım.
Kur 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 buraya kur.
Tüm başa
Şeyi yok, duvarı kalmadı. Gel kur.
Q'yla gez, şey X'le geziyorum ben. Nim tarayayım
Kanka arkaya hiç bakmadım. Adamlar dolaşırsa ne bok yiyecek.
Ben buradayım oğlum.
Arkaya bakıyorum.
Buradan geliyor bir. Aldım.
Dolduruyorum.
Bıçakladım onu.
Hacı yanındayım.
Yavaş yürü de bilmesinler burada olduğumu.
C'ye bakıyorum.
Arka geldi.
Kaç kişi? Tamam.
Viper gördüm bir tek. Odin var.
İkisi de orada.
Bekle çıkma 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 Cankut çıkma.
Ya,
Metin geliyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Nerede Brimstone?
O da, Nereden geliyor?
Hadi be. Silah yok diyor. Al artık onu.
Ama ben doymadım.
Ben duvardan sıkıyorum.
Vagos kim lan?
Ne bileyim ya.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Reismiş.
Tunto.
Ultim boşa gitti ya.
Benim boş etmedi, birini öldürdüm de.
Oğlum saat on buçuk lan.
Harbi erkenmiş.
Ne çabuk akşam oluyor ya. Ne erken
Biri erken diyor, biri geç.
Erken oğlum.
Şuraya jet.
Kaç kaç kaç.
Kim kaldı? Kimse kalmadı.
Ben arka bakıyorum. Reis geldi, reis geldi.
Şeyde lan.
Oğlum Brimstone dayı bana çok fena vurdu. Bakın altı canım.
He öyle yersin. Lan yersin dedik öldük ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mehmet biri önünden gelecek.
Biri de solumda. Nasıl sıçtım orospu çocuğu ya. La bir koydu koşarken.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Çektim. Bir şey isteyen var mı?
Bitirelim.
Üç kalmış.
Bir de tabanca almış.
Hatta yere atayım silah yani. Al bak şunu alıyorsanız alın. Sonra
At oğlum, adamlarda para yok. Gelip buradan alacaklar.
ee, öyle bir şey de var. Dur şunu al.
Diyecek aa keli buraya silah atmış deyip adam.
Ben arka
Şunu al.
Yüzleri kızarsın.
bakıyorum. Şuraya pusayım. Odin'le tarayayım. Az şey Spike bendeymiş.
Spike aldım.
Bana neden atıyorsun?
Al onu gel.
Bana neden atıyorsun?
Biri benimle buraya girse mi? Tek girememeye başladım burada.
Beni sevmiyorsun.
Koş koş kardeş koş koş. Az daha koş.
Ben mi?
Buradaki kim yok etti lan? Kim hangi mal koşuyorsa işte.
Zıplayalım.
Dikkat dikkat.
Yine var. Bir şey ulti atacak.
Kanka
Başladı.
Onu nasıl kafasına sıktım ama.
Reyna'ya vuramadım. REYNA hemen orada.
Ora nere? Aha gördüm. Şimdi indireceğim onu.
Ee, benim o yer var ya.
Arkadan Viper geliyordu.
Geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ayıyı aldım.
Dayıya dayayalım.
Viper da mı orada?
Çıkma istiyorsan canım az.
Ulti açık benim, dur.
Viper da orada herhalde.
Şey, şey ben.
Mehmet sana para getireceğim.
Oğlum el
Aa, kazanmışız, tam diriltecektim.
altına sıçtın gibi bir Yakup.
He?
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Altına sıçtın o şey sıkınca.
Daha iyi nişan alırsın.
Oğlum ben niye on birde kaldım lan? Ay amanı sikeyim
Aha F F.
F F verdirdiler.
ya.
Savunucular kazandı.
Aa, kulağına geldi.
G G.
Elinize sağlık.
Dur bir kulaklığı şeye taktım, çok bağırışmayın.
Neye taktın? Sizin için olur. Makine yıkıyı.
Şerefsize bak ya. Kayıt aldın inşallah.
Tabii ki de.
<laughs> O yeni video geliyor. <laughs> Amına kodumun.